Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben HerakLitoS. Yeni bir A F K Journey videosuyla yine karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bugün biliyorsunuz yeni bir e, etkinlik başladı. Kahramanlık Meydan Okuması. Ee, ben de bunu biraz inceledim. Nasıl bir şeydir, ne yapmamız lazım göreyim. Çünkü fena değil yani. Güzel ödüller var. Ee, Tılsım paketi var beş beş on tane. İşte davet mektubu var beş beş on tane. üç yüz tane Velvet Voucher var. İşte beş tane de Seher Özü var. Hem ödüller fena değil. Ee, ne kadar zor onu da bilmiyorum. Şimdi birlikte deneyeceğiz açıkçası, bir göreceğiz. Hani taktikleri falan anlayalım. Ee, şimdi öncelikle bir bakalım olayımız neymiş. Kurallarımız. Kahramanlık meydan okumasının her türü iki hafta sürer. Her türün boss'u eşsiz güçlenmeler kazanır. Bu takviye mekaniklerle ustalaşıp kahramanlığı etkin şekilde kullanarak meydan okumaların üstesinden gel. Okey, biz de bunun için buradayız zaten. Bir kahramanlık meydan okuması turunun dahi yüksek bir seviyesini tamamlamak bir sonraki turu kilidini açar. E tabii ki birini geçmeden diğerine geçemeyiz. E, yüksek zorluk seviyesi la la la. Meydan okuma görevleri kahramanlık meydan okuması yedi gün sonra açılır. Ha, meydan okuma görevleri kahramanlık meydan okuması başladıktan yedi gün sonra açılır. Kahramanlık puanları kazanmak ve ilgili ödülleri almak için belirli kahramanları ve eserleri kullanarak görevleri tamamla. Ee, sanırım burada spesifik kahramanları isteyecek arkadaşlar. Onlarla sadece bu bölümlere geçebileceğiz. Ee, şimdi bu hem iyi hem kötü. Elimizde varsa bu kahramanlar iyi gider ama yoksa da nasıl olacak bilmiyorum. Farklı kahramanlık meydan okuması turlarının ödüllerini sıfırlar. Okey. Eyvallah. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar düşmanımız Walker. Walker'ı biliyoruz zaten ve ışık getirenler kahraman, ışık getiren kahramanlardan bir tanesi. Çok da kullanmadığımız bir kahraman. Ee, ama olayı kendisini stun ve mini stunlar. Ee, şimdi tek başına olduğunu düşünürsek büyük ihtimalle bu pek bir e, kontrol etkisi de almaz. Ee, düşman bilgimiz var. Hadi bir savaşalım ya, neymiş ne değilmiş görelim. Şimdi aslında orada tavsiye edilen hero'lar vardı. Tavsiye edilen hero zaten Lily May ile Toran vermiş. Okey abi, demek ki bu ikiyi fix kullanacağız. Toran diyelim. Lily May diyelim. Nerede Lily'miz? Burada. Hadi bunu da buna kilitleyelim. Şimdi bunun dışında aa, bence yine bir şöyle bir vahşiler takımı mı yapsak ya? Hadi bunu koyalım. Ha. Bir de ben şöyle bir şey gördüm. Şimdi aklıma geldi. Şöyle de bir swaplayalım. Demeci de gitsin. Bu bunu buradan tutar. Bu bu şekilde olur. Sonuncuyu da Hevin mi koysak? Yine bir tane şey istiyorum. Aynen şöyle bir deneyelim ya, bakalım ne olacak arkadaşlar. Ee, burada Hevin, Damien iki hatta üç sup D P S tank olarak ilerlemek istiyorum. Çünkü çok hayvan vuracağını tahmin ediyorum. Ee, burada Rainier'le swaplayıp damage'ini düşürürüz. Hem re-, e, şey Rainier, e, Lily May ile Walker'ı swaplarız, damage'ini düşürürüz. Lily May'i azdırırız. Bir bakalım ne olacak ya.
Vallahi gayet girdiğim gibi yok oldu zaten bu. Ha, iyi, hiç korkulacak bir şey yok gibi. Gerçi evet. Hadi bir sıkıntı çıkmadı. Swaplayamadık ama en azından damage'i kırıldı. Okey. Birinci seviye kolaymış arkadaşlar. Direkt çat diye geçtik. beş tane de charm verdi, sağ olsun var olsun. E, tılsımlar önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Aynı takımla ilerleyeyim diyorum. E, şimdi arkadaşlar burada anladığım kadarıyla bu boss çok sert vuruyor ve e, direkt indiriyor. O yüzden hani ölüp kalkabilen karakterler çok daha mantıklı gibi duruyor burada ya da böyle çok kaypak hero'lar daha mantıklı gibi duruyor. Hani bir şekilde bu Toran Lily fix galiba benim anladığım. Toran Lily May fix, Damien, işte Rainier ve burada Heaven değişebilir. Ee, alternatif olarak neler kullanabiliriz? Burada şimdi arkadaşlar e, Damien'i çıkarsak, bunu çıkarsak, yani şu ikilinin olduğunu varsayarsak yine biz taraf bonusu alabilmek için aslında e, hani aynı karakterleri aynı e, taraftan karakterleri kullanmamız gerekli. Bilmiyorum elinizde neler var. Hani belki Arden olabilir yine fazladan damage için. Aeron belki olabilir mi emin değilim, deneyeceğiz. Ee, şöyle kalsın Aeron'da. Ee, yine bir Heaven deneyelim. Heaven ya da Damien muhakkak vardır arkadaşlar bir tanesi. Bir şöyle bir deneyelim ya, bakayım ne yapacaklar. Çok dayak yiyeceğiz mi ya da. Etkilenmedi. Aa, güzel vuruyoruz ya. Bu çok zor değil gibi arkadaşlar. Herhalde bunu rahat yaparız sanki. Evet. Gayet bu takım da ayakta kaldı. Çok kasmamıza gerek kalmadı. Okey, bunu da alalım. beş tane mektup. Oh, en sevdiğimiz. Zorluk üç. Hadi bakalım bunu da hızlı hızlı yapalım ya madem. Madem gidiyor. Ben ee, yine şu Rainier'lı taktiği kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada bütün kahramanlar... Oo, bir dakika. Mitik seviyesine yükselmiş arkadaşlar. Bunlar bende mitik değildi. E çok iyi. O zaman tamam, kahraman sıkıntınız yok canlar. Ee, direkt olarak bu setup'ı kullanın e, Damien. En kötü zaten mitik olacak bütün karakterleriniz. Anladığım kadarıyla öyle. Ben de çünkü bu Talin falan mitik değil. Yapıştır. Ver gelsin. Tamam, bozmayın arkadaşlar. O zaman aynen bu taktikle devam. Toran, Lily May, e, Hevin, Damien ve Rainier. Yani yoksa da farklı alternatifler kullanın. İşte Rainier'in alternatifi Coco zaten biliyorsunuz. Coco koyabilirsiniz. Takımı çevirirsiniz. Hani illa vahşiler takım olmak zorunda değil. Sonuçta Toran ve Lily May koyup üzerine e, işte Coco'suymuş, Odyssey'miş ya da e, Smokey üç tane onu koyarsınız. Onların üçlü taraf bonusunu alırsınız gibi. Hani böyle farklı yapabilirsiniz.
Düzgün bir şeyler verdi mi? Umarım vermiştir. Çok da dikkat etmedim ama sonra bakacağız. Valla akıyor arkadaşlar. Çok zor bir şeye benzemiyor bu e, etkinlik. Ödülleri de fena değil. İlk partını biz bugün hepsini e, yapabiliyoruz anladığım kadarıyla. İkinci partı da yedi gün sonra açılacak. İkinci partıda gördüğüm kadarıyla direkt hero istiyor. Mesela e, diyor ki işte Niru, Talin e, ve Lily May. Bu üçüyle e, öldür diyor. E, diğer ikisi optional diyor. Yani istediğiniz başka iki kahramanı kullanabilirsiniz. Sanırım orası birazcık daha zor bundan. O yüzden spesifik karakterler söylüyor. Henüz açık olmadığı için orayı gösteremiyorum size ama e, bu taraf kolay gibi arkadaşlar. Hani hepimiz rahatlıkla yaparız gibi görünüyor şimdilik. Walker çok efektif bir kahraman değil zaten. Hani rahat rahat indiriyoruz kendisini de. Canımızı da sıkmıyor. Okey. Sanırım bir kahramana yirmi yedi saniyeden uzun süre saldırırsa onu tak diye tek atıp indiriyor. O yüzden zaten biz burada tekrar ayağa kalkabilecek kahramanlar kullanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yalnız bu canı inmemeye başladı. Oo, bir dakika. İndirdi abi. Hoppa. Evet, Lime'ye döndü şimdi. Bakın çok sağlam stun koyuyor. Bunu indirebileceğiz mi ya? Meydan okuma beşinci. Lily May de yani inmiyor. Aynen. Hepsi indi. Bu, bu ikilimiz kaldı ayakta. Hı hı. Evet arkadaşlar, bu artık beşinciden itibaren sanırım sizi zorlayabilir bir tık. Bunu da aldık. altıncının zorluğunu merak ediyorum şimdi, bakalım ne çıkacak karşımıza. Ben yine aynı ekip ilerlemeyi planlıyorum. Yine şöyle yapalım. Bakalım ne olacak. Daha haşin vurmaya başladı galiba erkeğimiz. Ya bu işte biliyorsunuz Walker'ın özelliklerinden bir tanesi biraz tanka vurup ondan sonra en fazla işte damage'e sahip olan karaktere kilitleniyor. Bu da şu an için Lily May herhalde de yanındakiler de Splash'tan ölüyor. Hoppa. İyi canını götür. Of, tekme attı ya bu. Şeye Rain. Heaven Rain ne oluyoruz ya orada? Bir anda yok oldular arkadaşlar. Yine deminki senaryo ama. Sanırsam Lily May alacak bu şeyi. Aynen, Lily May'i öldürtmüyoruz arkadaşlar. Kesinlikle Tora'nın arkasına Lily May'i kilitliyoruz ki canı gitmesin. Yoksa insanüstü vuruyor anladığım kadarıyla. Çot çot çot. Aynen. Oo, oo, üç hit, üç hit combo. Hiç güldürmedi ama indirdik. Ucu ucuna yalnız ha. Ucu ucuna gitti arkadaşlar. Oh yay. Tamam, bunu da aldık. E bitti bu. Tamam. Ya bu kadarmış arkadaşlar. Çok büyük de bir şey değilmiş. Meydan okuma görevleri altı gün sonra açılacak diyor. Burada da benim gördüğüm üç tane farklı savaş var. Bunlar da spesifik kahramanlar istiyor. Bunu da yaparız arkadaşlar. Bu bir şey değilmiş ya. Bu hani kolaymış. Ee, rahatlıkla ilerleriz, iler yaparsınız diye düşünüyorum. Farklı alternatifler deneyin elinizdeki kahramanlara göre. Dediğim gibi illa hani benim kullandığım gibi Heaven, Damien, e, olmak zorunda değil. Ben hani taraf bonusu alsın diye öyle yaptım ama siz farklı kahramanlar kullanabilirsiniz. Burada önerdiği gibi arkadaşlar Toran, Lily May herhalde fix kahramanlar olacak bu etkinlik için. Bakalım ilerleyen günlerde nasıl gidecek? Önümüzdeki haftaki zorluğu nasıl olacak? İkinci partını tekrardan video yaparız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Hoşçakalın.